Hz Ali'yi şehit eden münafık Abdurrahman İbni Mülcem son anına kadar dindar gibi görünerek her şeyi Allah rızası için yaptığını söylüyor. Hz Ali'yi şehit eden münafık Abdurrahman İbni Mülcem Sıffin Savaşı'nda Hz Ali'nin yanında yer aldı. Hakem olayından sonra haricilerin safına geçiyor, bak ahlaksız. İbni Mülcem Hazreti Ali'ye suikast yapmak için Küfe'ye geldi. Ancak niyetini belli etmedi. Gizli yapıyor. Hatta Küfe'de evlilik planları yapıyor. Suikast günü İbni Mülcem sabah erkenden Hazreti Ali'nin sabah namazını kıldırdığı caminin karşısındaki eve saklanıyor. Hazreti Ali'yi cami çıkışında zehirli okla vuruyor. İbni Mülcem kaçamadan yakalanıyor. Hazreti Ali'nin huzuruna getiren İbni Mülcem'e bunu neden yaptığını soruyorlar. İbni Mülcem, ben şu kılıcı 40 gün müddetle bileyip durdum. Yüce Allah bu kılıçla insanların şerlerinden birisinin öldürülmesi için niyaz ettim diye cevapladı. Bak, din adına, Allah adına yaptığını görüyor musun? Tam münafık yani. Münafıklar İbni Mülcem'i kahraman olarak andılar. Yani küfür hep münafığı bir ahlaksız pislik yaptığında, Müslümanlara saldırdığında korur kollarlar. Hemen baş tacı yaparlar. Hakkında şiirler yazdılar. Hatta insanlardan öyleleri de vardı ki Allah'ın rızasını anmak için kendine malını feda eder. Allah kullarına şefkatlidir ayetini İbn-i Mülcem hakkında indirildiğini iddia ettiler. Bak münafık nasıl görüyor musun? Kur'an ayetini kendine yoruyor. Hazreti Ali'nin vefatından sonra İbn-i Mülcem Hazreti Hasan'ın huzuruna çıkarıldı. İbn-i Mülcem, ben Rabbime bir ahitte bulundum. Bu ahdi mutlaka yerine getirmeyi arzuluyorum. Ben Yüce Allah'a Ali'yi ve Muaviye'yi öldürmeyi ahdetmiştim. Ben Muaviye ile baş başa bırak onu öldürürüm. Bunu yapmazsam gelir sana biat ederim dedi. Hazreti Hasan ise Hazreti Muaviye ile ilgili, Hazreti Muaviye radıyallahu anh ile ilgili değil, cehennem ateşiyle baş başa bırakacağını söyleyerek onu öldürdü diyor. Yani bak yeni bir melanet daha yapmak istiyor. Yani münafık oyundan oyuna, oyundan oyuna, oyundan oyuna çok alçaktır. Tam bir mikroptur, cemiyet mikrobu. Pislik görüyor musun? Bak Kur'an ayeti benimle ilgili diyor. Ben hayırlı bir insanım diyor. Allah için Hazreti Ali'yi şehit ediyorum diyor. Yani münafığın alçaklığı saymayla bitmez.